Yeni güne Bismillahirrahmanirrahim. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum. Yeni bir videoma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Canlar, şu muhteşem doğaya hoş geldiniz. Beraber otele gidiyoruz. Geç kaldım ama bugün. Mehmet otelde görev başında, gececi. Sabah her gün böyle yürüyerek gidiyorum canlar. Allah'tan sabah dinç oluyorum ya, serinlik. Akşamüstü Mehmet getiriyor beni eve. Ama sabahları her gün böyle yürüyerek gidiyorum. Biliyorsunuz yol artık. Bayağı mesafe var. Ay. Nereden yürüdüm geldim. Bu serinliğe de bayılıyorum zaten. Çok erken de gidemiyoruz. Çünkü otelimizde yeni bir uygulama oldu. Kimlik taramasından geçiyoruz. Kimlik gösteriyoruz. Onun da belirli bir saati var. 7.30'da. Onun için erken zaten gidemiyorum. Hani tam o saate denk gelsin diye evden geç çıkıyorum. Sallanıyor değil mi kamera? Kapatayım bari. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Öncelikle sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Evet canlar, yaklaştım oldum. Ay. Nasıl nefes nefese kaldım öyle. Ay şu muzlar küçük küçüğüydü şöyle. Küçük küçüğüydü, nasıl büyümüşler. Ay.
Varıyorum ben. Ön kapıda Mehmet. Ön kapıda oturuyor. Aa, kimlikleri de Mehmet oku diyor. Mehmet ne yapıyorsun diyor. Çok şükür bugün de sabah ettim diyor. Alıştı iyice gececiliğe. Yani öyle veriyorlar. 12-8. 12-8 olmuş oluyor değil mi? Evet, 12'de gidiyor. Şimdi 8'de biz işbaşı ediyoruz. O çıkıyor. Ben geliyorum, o gidiyor. Ay. Öyle canlar. Otelin ismi canlar. Evet. Günaydın Mehmet. Oh bir rahat sen de hele. Günaydın, günaydın diyeyim sana. Sen de diyeceğimmişim ama.
Günaydın, günaydın, hayırlı sabahlar.
Sevenlerimizle birlikte geldik. Yürüye yürüye. Bakın orada kimlik okutuyoruz. Kapatıyorum galiba. Hadi görüşürüz. Resmi daire burası.
Ben de girişleri kontrol ediyorum ya. Şimdi orada misafir geldi.
Burası resmi daire değil mi? He.
Misafirlere bakıyorum buradan ne edecekler etmeyecekler diye. Eşyaları indirseler de şeyseler oraya arabayı bırakıp gidiyorlar biliyor musun?
Zorlandın mı gece?
Yok. Vallahi
Şimdi servisler gelir. Hadi. Hadi görüşürüz. Bay bay. Güzelmiş. Kızlar ne güzel değil mi? Pek güzelmiş bu. Vay, motorun güzelliğine bak. Bana böyle olacak gidip geleceksin değil mi? <laughs> Evet, kıyafetimi de giydim. Yazmamı da taktım. Canlar, kahvaltı yapmadım ya, yapmayacağım. Kilo aldı başını gitti yine. O kadar yoğunluğa göre bildiri gibi bir şey geldi. Ha. O kadar yoğunluğa kilo aldı başını gitti ya. Nefesim daralıyor. Hadi bakalım ofisimizin kapısını açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Arabamı görüyor musun? Şu poşeti atmadım. Kirli paspas olursa poşetlerim diye. Şey lazım bana. Krema, Nescafe koyacağım buraya da. Saç kremi, duş jeli, tırnak törpüsü. Dünden biraz hazırladım arabamı böyle. Meşrubatlar. Evet. Arabam bu şekilde. Hemen dışarı çıkarayım.
Paspasım hazır. Dünden tertemiz taktım. Bir de ilaçlı suda sıkarım. Hazır. Hemen ben arabamı falan çıkarayım canlar. Bakın taşıdıklarımı görüyorsunuz mu? Ya. Aha bunları bir kere de yüklendim geldim. Aha bunları bir kere de. Aha bunları bir kere de. Kaç kere indim. Ya. Görüyorsunuz değil mi? Bahsettiğim tuvalet kağıtlarını da taşıdım. Ama böyle içim rahat ediyor. Oh, elimin altında her şey bombol. Hadi bakalım. Canlarım, temizliğe başladım. Bakın. Daha dün girdi bu misafirim. Dün girdi. Görüyorsunuz mu? Kendi yatak örtüsünü getirmiş. Ne güzel ya. Ya. Temizliğe başladım canlar. İki tane misafir odası temizledim. Sizlere de azıcık gösteriverdim yatak örtüsünü. Gördünüz değil mi? Ne güzel değil mi? Hijyen bakımından. Ya temiz de çarşaflarımız biliyorsunuz hep tertemiz. Hijyenik bir şekilde yıkanıyor ama hani kendi içine sinecek misafirin değil mi? Arada öyle kendi çarşafını yastığını getirenler de olabiliyor. Evet. 4 tane çıkışım var canlar. 2 biliyordum, 4'ümüş. Şu mavile 2 şurada, 2 de yukarıda, 4 tane. Bunlar öğlen ne çıkar? 12'de çıkarlar. Onun için hemen misafir odalarından temizlemem lazım. Ya bunlar da hep içeride. Misafirler de geç kalkıyor. Bakın. Girme diyorlar. Burası boş. Giriş olmamış canlar. Ne güzel parlıyor değil mi? Yerler. Canlarım bakın bu sıfır. Klozet fırçası. Sıfır. Bu soyulacak mı acaba ya dışı? Bence bu böyle güzel diyorum ben. <laughs> Hakime soyulacak anne bu diyordu. Hani şey jiletini çıkacak dediydi. Ama böyle de güzel. Ne bileyim ne yapayım bilemedim ha. Yazın tamam mı? Jiletini çıkacak mı bunun?
Şöyle ne güzel değil mi? Tertemiz. Sıfır bu. Yeni taktım da. Kartonundan yeni çıkardım canlarım. Sıfır. Neyse, çıkışım çıktı galiba benim. Hemen koşayım. Bu arada biri çıktı. Çıkışımızın. Birisi çıktı yenice. Hemen saldırayım odayı. Temizleyeyim. Tertemiz ama değil mi? Temizmiş burası. Şöyle bir önce odamız havalansın. Temizmiş. Evet, burası da iki kişilik oda. Burası da çıktı gitti. Ve mini barda muz, buz gibi. Mini bardaymış. Buz gibi. Yemeğe gitmeyin en iyisi. Bu limonatayla muzdan yiyin. Saat 12. Ve ben oturup dinlenmeyeceğim. Sadece o muzu yiyeceğim. Yemeğe gitmeyeceğim. Çok yoruldum. Bu ikinci çıkış yaptım. İkinciyi yaparsam iki olacak. İki daha var. Herkes eğleniyor. Bak şöyle daire çizmişler. Kameram hiç iyi göstermiyor ya. Net değil ya. Gerçekten kameram çok kötü ya. Biraz sildim şimdi. Ama yine de aynı.
Güzelmiş muz. Çürük falan değil öyle değil mi? Çürük falan olsaydı yemeyecektim. Atıverecektim çöpe. Çürük değil, güzelmiş. Yemeğe dedim gitmeyin. Şimdi zaman kaybı. Hemen şu muzu yiyin. Odaları yapayım. Çıkış odalarını. Terlikleri bile çıkardım ayağımdan. Koşturacağım diye. Burası da çıkış odası. Ay öldüm ya. Şura berbat ağrıyor. Berbat ağrıyor şu omuz. Şöyle bir takılıyor bir çözülüyor. Bir takılıyor bir çözülüyor. Yastıkla da. Hop bu öbür tarafın. Çocuk odasını. Sök yatakları, yap yatakları. Sök yatakları, yap yatakları. Ay. Biraz da misafir odası temizledim yine. Biraz ondan, biraz ondan hepsini bir götürüyorum. Ay. Hepsini bir yallah. Ha böyle yaparsın. Çalışırsın habire habire habire. Ama o kadar insan doluyor ki. Doluyorsun, doluyorsun, doluyorsun. <laughs> Patlayacağım. Kime patlayın? Hayata. Hayata mı patlayın ki acaba? Kime patlayın ki? Kan ter içinde kaldım ya. Çok zor. Çıkışlar pek zor. Çünkü abi böyle oda büyük. Balkon camlarında zaten kalıyor kol. İçli dışlı balkon camları büyük. Daha süpürgeyi tutacağım. Yatakları yapacağım. Banyoyu yıkacağım.
Ay. O limonatayı da içtim ya, çok kötü oldu midem ya. Muzuna limonata içtim. Öğlen yemeğim buydu canlar. Muzuna limonata. 2 tane limonata içtim. Hani soğuk ya. Soğuk bir şey arıyor insan. Ay. Kaderin böylesine yazıklar olsun be. Yazıklar olsun. Kaderin böylesine. Ay. Yazıklar olsun. Terlikle de ayaklarımı mahvediyor. Yakıyor. Yanıyor ayaklarımın altı zaten biliyorsunuz. Çarşafı yarım bıraktım. Ayağımın dibinde şu çöplük. Takayım da koyayım bari kıyıya. Ya Rabbi, iki yerde de çöplükler var biliyorsunuz. İki yerde. Banyoda ve odada iki tane de çöplüğümüz var. Hop. Böyle kıvırıyorum. Bazıları iyice indiriyor. Ben öyle sevmiyorum. Böyle yukarıda olsun biraz. Öyle etek giydirmiş gibi çöplüğe, değil mi? Öyle olmaz. Biraz küçük olacak. Attığın çöp. Böyle biraz. Gördünüz mü? Hadi Kader, hadi boş ver. At şunu. Haydi haydi haydi. Haydi bakalım. Kapatıyorum galiba, sıkılmayın sizler de. Görüşürüz. Ne zaman ben de bilmiyorum. Evet, az önceki oda tertemiz oldu. Nasıl parlıyor görüyorsunuz mu? Bir de ahşap siliciyle sıktım paspasımı. Çok güzel oldu. Ay. Bitirdik bir çıkışı daha. Sarı gösteriyor. Neden? Banyoları. Bakın aslında sarı değil. Beyaz da niye öyle oluyor bilmiyorum. Sofayı da açtım. Koltuğu. Evet, hadi gidelim. Hadi gidelim 14'e. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
1314. Daha burası var. Saat 2 oldu. Saat 2 oldu. Ay, kartı da alalım. Bu ne ya? Biraz daha. Yürü. Au. Hah. Yürü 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 yürü. Koş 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 Kader koş. Koş. Koş koş koş. Koş. Daha burası var. Burası var, daha burası var. Ya Rabbi. Hemen hemen saldırayım, kirlileri sökeyim canlar. Ben durmayan. Daha bitiremedim. Bitmedi. Aynaları sildim ama. Süpürgeye tuttum. Balkonunu sil. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Perde dizaynını da verdik. Şakır şakır yıkadım banyoyu. Bitti sayılır. Burayı yaptım mı? Finish. Arabamın üstünde her şey doluydu. Bakın bitti. Yine bunları tamamlayacağım. Kirlileri atacağım. Düzenleyeceğim yine şunları falan, bir meşrubatları aynı kısma koyayım. Ya düzenlenecek işte üstü. Evet, kirlileri de attım. Şuttan. Şuttan kirlileri de attım. Çöpler kaldı. Şimdi birazdan çöpleri de atarım. Yukarı çıkmam artık. Bir şey içen dedim, ne içen değil mi? Ne içilir sizce? Hani soğuk bir şey mi içsem, kahve mi içsem, çay mı içsem? Her şey var elimizin altında da. Canım istemiyor ya. Canım istemiyor. Hakimem yapardı kahveyi.
Kahveyi yapardı anne içem derdi. 3'te mutlaka kahve yapardı. Can sağ olsun ya. Allah'ım sağlık versin yeter ki, değil mi? Yeter ki sağlık olsun. İyi bakalım. Canlarım, artık kapanışa geçerim. Ha, şuradaki ne böyle ya? Saçım da boyanacak benim yine. Akşamı boyattıracağım. Ay. Ne edeceğim? Çöpler atacaksın işte, yukarı çıkmayacağım artık. Kapanışa geçelim şimdi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'ıma emanet olun. Beni takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.